Gördüğün gibi benim sağ tarafımda, size de sol tarafı, tarafında bulunan namaz kılmak için
إياك نعبد وإياك نستعين. وأما بنعمة ربك فحدث.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
on beş Temmuz yaşanan en önemli, en tarihi siyasi kırılma anlarından bir tanesidir. Ve o şekilde tarihe geçti, tarihe kayıt düşüldü. on beş Temmuz'u ancak sadece başarısız bir darbe teşebbüsü olarak ele almak, o şekilde değerlendirmek ve analiz etme şansımız yok. Onun çok ötesinde anlamlar ifade ettiğini her geçen gün biraz daha anlıyor, biraz daha idrak ediyoruz. Aslında o gün ve o gece yaşananlar, aklını, beynini, zihnini kiralamış ve sat-, satlığa çıkarmış olanların gerçekleştirdiği bir teşebbüsten ibaret değildi. O gün ve o gece kahramanlarla korkakların, cesurlarla yine hainlerin, korkakların, vatanperverlerle vatansızların, güzellerle çirkinlerin, fedakarlık ve cesaret örneği sergileyenlerle sünepe olanların, yani kısacası binlerce yıldır devam eden iyilikle kötülüğün bir kez daha karşı karşıya geldiği çok önemli tarihi ve siyasal kırıl-, kırılma anlarından ve günlerinden bir tanesiydi.
O gün Cenab-ı Allah'ın ilahi hikmeti gereği her zaman olduğu gibi hak galebe geldi. Hainler, alçaklar, zalimler, vatanını satanlar bir kez daha zelil oldu, hakir oldu, rezil oldular. Aradan geçen dört yıllık süreçte her yıl bu teşebbüste bulunanların mağlup edildiği, bütün kutsal değerlerimizin, dini değerlerimizin, inancımızın, akidemizin tahrip edildiği ve tahrip eden din bezirganlarının diz çöktüğü ve diz çöktürüldüğü ve milletimizin iradesinin galebe geldiği bir gündür. O gün milletimiz üzerindeki külleri silkeleyerek güvendiği ve inandığı Sayın Cumhurbaşkanımızın etrafında kenetlenerek tarihte hiçbir milletin bugüne kadar başaramadığını başardı. O gün devletle milletin kaynaşmasının ve bütünleşmesinin ve her vesileyle dile getirdiğimiz milli birlik ve bütünlüğümüzün her türlü mezhep, meşrep, siyasi düşünce ve anlayışları bir tarafa bırakarak hainlere, zalimlere ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, keyfiyetin kemiyete galebe çalacağının ispatlandığı günlerden bir tanesi oldu. Ve o gün ve o gece gerçekten milletin içinden çıkan yöneticilere milletin ne kadar sahip çıktığının, milletin güvendiği idarecilere, yöneticilere, siyasetçilere, ideallerini yaşatan insanların o idealleri uğrunda ne kadar kolaylıkla mücadele edebileceğinin ve canını ortaya koyabileceğinin en güzel örneklerinden bir tanesi sevgilerdi.
Biraz da
on beş Temmuz'dan evvelsine gidelim bakalım. Türkiye'de neler oluyordu? Bir şeyler yolunda gitmiyordu. Bakıyorduk bir örgüt farklı bir kisve giymiş, farklı bir cübbe giymiş, her şeyi suyu tersine akıtmaya çalışıyor. Sorular çalınıyor. Bu sorular nasıl çalınıyor diye sorduğumda efendim rüyamızda gördük. Nasıl bir rüyamış ki her bir hırsızlıkta o rüya ve maneviyat ortaya çıkıyor. Sermaye tek ele alınmak isteniyor ve kendilerinden başkasına hayat hakkı tanımayan bir sistem gittikçe örümcek ağı gibi her tarafı sarmaya başlamıştı. Ve nihayetinde bir gün bir yargı mensubu FETÖ'cü notelimde beni ziyarete geldi. Oğlum Abdullah yanımda. Bana dedi ki, bak başkanım dedi, siz gidiyorsunuz, Cumhurbaşkanı gidiyor ama arkanızda hangi güç var dedi. Ve devam etti. Dedi ki, dünya otoriter devletleriyle, dünya büyük devletleriyle beraber olmazsanız Mısır'ın başına gelen, Sayın Başsavcım o şimdi içeride, bilginiz olsun. Mısır'ın başına gelen, Suriye'nin başına gelen sizin de başınıza gelecek dedi. Ben ona şunu söyledim. Bak dedim, biraz önce burada üniversiteli hocamız konuştu ya, onlar bu kanı, bu genleri tanımıyorlardı. Ona şunu söyledim. Bak dedim buraya. Biz bugüne kadar başımız eğik yaşamadık. Ey Haçlı bozuntusu! Sen neye cesaret, hangi cesaretle buraya geldin? Şunu söylüyor bana. Diyor ki askerimiz içerisinde, askeriye içerisindeki askerimiz bizim göz bebeğimiz, derin bir güç çıkacak, darbe yapacak, o gün siz göreceksiniz. Ben de ona şunu söyledim. Dedim ki biz bu sizin gibi Haçlı bozuntularını iyi biliriz. O darbe günü geldiğinde nasıl savrulduğunuzu siz göreceksiniz dedim. Evet, o gün her şeyimizi almak isteyen, çocuklarımızın geleceğini çalan, tüccarımızın sermayesini çalan, anaları gözyaşında bırakan insanlar, o örgüt bir de bu insanlara bomba yağdırmaya çalıştılar. Tanklarla geldiler, uçaklarla geldiler. Ne oldu?
Ebabil oldu, o tankların üzerine konuldu. Ve biraz önce Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle levyelerle uçaklar karşılandı. Evet, on beş Temmuz'u hatırladığımızda bir Çanakkale ruhunun, on bir Nisan ruhunun uyandığını gördük. Burada Rabia Meydanı'nda insanları konuşturduk. Gençlerimizi konuşturduk. Meydanlar dolup dolup taştı. Burada o meydanlardan ve bizi dinleyenlerden, bu meydanlarda olan tüm Şanlıurfalı hemşerilerime buradan teşekkür ediyorum. Bir genç çocuğumuzu çıkardım sahneye. Söyle bakalım dedim. Dedi ki başkanım dedi, darbe olur olmaz. Ben darbe nedir bilmiyorum. Hayatımda sadece babalarımızdan duyduk. Darbe var dediler. Hep nöbetteyim. Acaba görevimi yaptım mı dedi başkanım. Bir diğer çocuğu sahnede konuşturuyorum. Ona soruyorum. Evladım diyorum. Darbe başarılı olsaydı ne yapardın? Bakın kaç tane genç çocuğumu konuşturduysam şunu söylediler. Başkanım biz varken darbe olmaz.
Evet, bugün Türk milletimizin kendisini içine gizlemiş emperyalizme uşaklık eden hain FETÖ terör örgütünün karşı koyulmasının dördüncü yıl dönümü. Öncelikle o kara gecede vatanını savunurken şehit olan vatandaşlarımıza ve güvenlik güçlerimize ben buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Ve yine gazi olan, yaralanan vatandaşlarımıza da tekrar buradan şifalar diliyorum.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Fethullahçı terör örgütü unsurlarınca darbe yapılmak yoluyla işgal girişiminin dördüncü yıl dönümündeyiz. Bugün ülkemizin tüm şehirlerinde ve Şanlıurfa'mızda yüreği, kalbi bizlerle olan, dün olduğu gibi bugün de tarafını, görüşünü devletinden, milletinden, demokrasiden ve büyük Türkiye idealinden taraf seçen vatandaşlarımızı da en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Önemli adımlar attık. Yönetim sistemimizi değiştirdik. Türk demokrasisine çağ atlatarak darbe defterlerini bir daha açılmamak üzere kapattık. Ve son FETÖ'cü hain de hesap verene kadar bu mücadeleyi hukuk içinde de kararlılıkla sürdürmeye kararlıyız inşallah.
Zaferlerle dolu şanlı bir geçmişe sahip bu topraklarda milyonlarca şehidin yattığını idrakindeyiz ve bugün yurdumuz parçalanmasaydı, parçalanmadıysa, Suriye, Irak ve benzeri ülkeler gibi olmadıysa şehit ve gazilerimiz sayesindedir. Bunu hiçbir zaman unutmamalıyız ve onlara her zaman minnet borçluyuz.
Ümit Yolcu.
Burada.
Demokrasi şehidimiz, kahraman Ömer Halis
Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle.
Vatan sahipsiz kalmasın diye adımın yetim kaldığı gece. İşte o gece ben çok büyüdüm baba.
Ayağa kalktı, çoluk çocuk.